Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok eğlenceli ve ilginç bir şey öğreneceğiz. Şaşı bak şaşır, yani crossed-eye tekniğiyle 3D efektini nasıl görebiliriz? Elimde özel hazırlanmış SBS fotoğrafları var. Her fotoğrafta iki nokta göreceksiniz. Amacımız, bu iki noktayı birleştirip ortada üçüncü bir nokta oluşturmak ve böylece görüntünün üç boyutlu hale geldiğini hissetmek. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle crossed-eye tekniği nedir, ona bakalım. Bu yöntemde gözlerinizi hafifçe çapraz yaparak iki ayrı görüntüyü birleştiriyorsunuz. Normalde bir fotoğrafta iki nokta görüyorsanız, gözlerinizi şaşı yaparak bu noktaları ortada tek bir nokta gibi görmeye çalışıyorsunuz. İşte bu birleşim, beyninize 3D bir derinlik hissi veriyor. Şimdi bunu nasıl yapacağınızı adım adım göstereceğim. İlk fotoğrafımız ekranda. Lütfen dikkatlice bakın. Fotoğrafın üzerinde iki nokta var, değil mi? Şimdi yapmanız gereken şu. Gözlerinizi rahat bir şekilde fotoğrafa odaklayın. Yavaşça gözlerinizi çapraz yapın, yani şaşı bakın. Bunu yaparken iki noktanın ortada birleştiğini ve üçüncü bir nokta oluştuğunu fark edeceksiniz. Bu noktalar birleştiğinde tüm görüntüye bakın. Sanki fotoğraf canlanıyor ve 3D bir derinlik kazanıyor gibi hissedeceksiniz. Eğer ilk seferde olmazsa endişelenmeyin, biraz pratik gerekebilir. Birkaç kez deneyin. Yine aynı şekilde noktaları birleştirin. Ortada üçüncü noktayı gördünüz mü? Peki 3D efektini hissettiniz mi? Harika. Biraz daha pratik yapalım. Bu sefer daha kolay olabilir, hadi deneyin. İpuçları. Eğer zorlanıyorsanız birkaç ipucu vereyim, ekrana biraz daha yaklaşmayı ya da uzaklaşmayı deneyin. Gözlerinizi çok zorlamamaya özen gösterin, rahat olun. Bir süre sonra bu teknik sizin için çok doğal hale gelecek. Evet, crossed-eye tekniğini öğrendik. Artık siz de bu fotoğraflarla 3D efektini görebilirsiniz. Hatta kendi SBS fotoğraflarınızı hazırlayıp bu tekniği deneyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda bana deneyimlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.